Merhaba, bugün sizlere parçacık fiziği nedir, neden önemlidir ve nasıl çalışır hakkında bilgi vereceğim. Parçacık fiziği, evrenin en temel yapısını anlamaya çalışan bir bilim dalıdır. Bu videoda parçacık fiziğinin temel kavramlarını ve uygulamalarını öğreneceksiniz. Parçacık fiziği, maddeyi ve ışınımı oluşturan en küçük parçacıkları ve aralarındaki etkileşimleri inceleyen bir bilim dalıdır. Bu parçacıklar, atomlardan ve atom çekirdeklerinden bile daha küçüktür. Parçacık fiziği, bu parçacıkların nasıl davrandıklarını, nasıl oluştuklarını ve nasıl yok olduklarını anlamaya çalışır. Parçacık fiziği, evrenin yapısını ve kökenini de aydınlatmaya çalışır. Parçacık fiziği, çok büyük enerjiler gerektiren deneylerle çalışır. Bu deneylerde parçacıklar yüksek hızlarda çarpıştırılır ve ortaya çıkan yeni parçacıklar incelenir. Bu şekilde parçacıkların özellikleri ve doğaları hakkında bilgi edinilir. Parçacık fiziğinin en büyük deney yeri, İsviçre'de bulunan Büyük Hadron Çarpıştırıcısı adlı dev bir makinedir. Parçacık fiziği, hem teorik hem de pratik açıdan çok önemlidir. Parçacık fiziği, evrenin nasıl oluştuğunu, neden var olduğunu ve neye benzeyeceğini anlamamızı sağlar. Parçacık fiziği, aynı zamanda yeni teknolojilerin geliştirilmesine de katkıda bulunur. Örneğin, parçacık fiziği sayesinde internet, tıbbi görüntüleme ve nükleer enerji gibi icatlar ortaya çıkmıştır. Bugün sizlere parçacık fiziği hakkında kısaca bilgi verdim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve kanalıma abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.